Şimdi bu suyun
Çekiyor mu? Ya Rabbim daha eksiklerim de var.
Cihazın pili bitmiş. Gösteremeyeceğim. Neyse, ona pil taktırırım ben. Bu TDS ölçerdir aslında. Yani içindeki çözelti miktarını gösterir. Bir de pH metremiz vardı, onu getirmemişiz yanımızda. Neyse arkadaşlar. Şimdi bu suyun içerisindeki mineraller ne kadar acaba? Çok az bir mineral var, bakın gördünüz mü ışığı? Görüyor musunuz?
Evet.
Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Şimdi su sadece sıvı değil. Su aynı zamanda iletken. Su vücudumuzdaki bağışıklık sistemi hücrelerinin içerisinde olduğu, beynimizin içerisinde yüzdüğü bir havuz. Ve bu havuzdaki su eğer mineralli değilse su iletken olmak için faydalı olan, şifa olan su kazmaya başlıyor. Ne yapıyor? Kaslarımızdan magnezyumu, kemiklerimizden kalsiyumu ve magnezyumu kendisine alarak kendisini iletken yapmaya başlıyor. Ha, suyun arıtılması lazım mı? Arıtılması lazım. Çünkü çeşmeden akan suda birçok sentetik maddeler gelebiliyor, klor gelebiliyor. Bunlar zararlı. Arıtılmış sularda da sıkıntı ne var? Suyun iletkenliği yok ve pH değeri düşük. Şimdi biz ne yaptık? Canlandırma çubuğumuzla bu 6 saat şişede kaldığı için su ne yapıyoruz? Şöyle bir suyumuzun molekül yapısını küçültüyoruz. Bu molekül yapısını küçültmesi ne yapıyor? Hücrelerimizden geçirgenliğini sağlıyor. Ve içerisine alkali pH damlamızdan 1, 2, 3 damla ne yaptık? Damlattık. Ve suyumuzu canlı, mineralli, alkali hale getirdik. Ve su ne yaptı?
Aradaki fark.
Vücuda girdiğinde iletkenliğini kendisi sağladığı için hücrelerimize kadar gitti. Vücut bir elektriktir arkadaşlar. Kalbimiz o elektrikle çalışır. Elektrik kesildiği anda şartel kapanır, kalp durur. Yaz aylarında kalp krizi geçiren insanların sayısının artması vücuttaki elektroliz dengesidir. Yani yaz aylarında maden suyu içilmesini tavsiye ediyor doktorlar. Neden? Çünkü vücut terle beraber ne yapıyor? Tuzu atıyor.
Bir de siz bol miktarda mineralsiz su içtiğinizde ne oldu? Akım geçmiyor. Bakın akım geçmiyor. Şartel kapandı. Şimdi şu anda akım var mı burada? Yok. Bakın fişe takılı ama.
Evet.
Bakın fişe takılı.
Aynen.
Elektriğe takılı şu anda.
Aynen.
Suyu bakın şu anda suyumuzda eğer mineral olmasaydı o akım geçmeyecekti. Ama suyumuzu ne yaptık? Minerallendirdik ve akım geçti, ampulü çalıştırdı. Bizim her dokumuz, her organımız bir elektrikle çalışıyor. Çakralar arasındaki elektrik geçişi. Beynimiz elektrikle çalışıyor. Kalbimiz elektrikle çalışıyor. Nöronlar arasındaki iletişim elektrikle oluyor. Yani çocuğunuzun beynini çalışmak istiyorsanız yine alkali canlı suyu içirin. Kendinizin daha sağlıklı, daha zinde olmasını istiyorsanız yine alkali, mineralli ve canlı suyu içirin diyoruz arkadaşlar.